Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere simit tarifi vereceğim. Şu anda e, simidimizin sos, üstünün sosunu hazırlıyoruz. E, iki su bardağı şekerimiz var. Bunları tenceremize döküyoruz şu anda. Bunları eriteceğiz. Şekerimizi güzelce. Eridikten sonra üzerine iki yüz mililitre suyumuzu ekleyeceğiz. Sonra kaynatıp ocağımızı kapatacağız. Evet, şimdi e, şekerimizi erittik. Bu şekilde. Şimdi üzerine bir su bardağı suyumuzu döküp hemen kapağını kapatıyoruz. Çünkü üzerinize sıçrayabilir. Şimdi de simidimizin hamuruna geçtik. Öncelikle dört su bardağı unumuzu kabımıza alıyoruz. Bu şekilde. Sonra bir su bardağı ılık e, sütümüz var. Ilıttım bunları önceden. Bir su bardağı sütümüz var. Onu döküyoruz. Sonra bir su bardağı suyumuz var. Onu da ılık, ılık, ılık bir şekilde. Sonra mayamız var. Mayamızın yarısını kullanacağız. Şöyle avucu içimize döküyoruz. Yarısını kullanıyoruz. Sonra tuzumuz var. iki çay kaşığı. iki yemek kaşığı şekerimiz var. Onu da koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Onu da koyuyorum. Evet, şimdi bunu karıştırıp yoğurmaya başlayacağız. Unumuz eksik olursa un ekleyeceğim. Şimdi dört su bardağı koydum sadece. Unumuz az gelebilir. Bu şekilde yoğuracağız. Çok fazla katı bir hamurumuz olmayacak. Biraz cıvık da olabilir. Ama süt olduğu için daha bir güzel lezzet veriyor ve daha bir çıtırlık veriyor. Daha bir güzel oluyor. Sadece suyla iyi olmuyor. Evet, eksik geldi. Bir su bardağı daha unumuzu ekliyorum. Bu şekilde yoğurmamıza devam edeceğiz. Evet, şimdi hamurumuza bir su bardağı daha un kattım. altı su bardağı yaptı. Bu şekilde hamurumuz ne çok katı ne çok cıvık. Ee, bu şekilde oluyor. Yumuşak yumuşak. Ve bunu biz şimdi mayalandırmak için üzerine biz bez örtüyoruz. Ve yarım saat veyahut bir saat bekleteceğiz. Bu kabaracak. Kabardıktan sonra şeklini vereceğiz simitlerimizin. beş dakika beklettiğimiz hamurumuz mayalandı. Mayalandıktan sonra iki eşit parçaya böldük. Ve bu şekilde parçalara böleceğiz.
Şimdi hamurlarımızı eşit parçalara böldük. Simit şeklini vermeye başlıyoruz. Böyle. Evet, başta yapmış olduğumuz şekerli suyumuzu hazırladık. Susamımızı hazırladık. Yaptığımız, şekillendirdiğimiz simitlerimizi bu şekerli suya batırıyoruz. Bu şekilde. Ve susama da batırıyoruz. Ve tepsilerimize diziyoruz. Şimdi simitlerimizi pişirdik. Biraz fırında beklettik, mayalandılar. Sonra pişirdik yüz yetmiş beş derecede. Ve servise çıkarttık. Ve şimdi size pişmiş halini gösteriyorum. Bu şekilde. Çok lezzetli. Özellikle bu şeker şahane tat vermiş. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli bir tadı var. Kokusunu duysanız inşallah denersiniz evinizde. Kokusunu duyarsanız çok güzel bir kokusu var. Afiyet olsun herkese.